Mavi ışık kartları aslında dünyada melek kartları olarak e, anlatılan e, bir e, kart deste. E, ama çoğunun altında cümleler yazar. Ben cümle yazmadım. İçimden öyle gelmedi çünkü. E, sizin sezgilerinizin e, açığa çıkması ve meleklerin enerjisinin yardımını alırken onlarla sohbet edebilme ve onlara soru sorma e, gücünün daha e, açık olabilmesini sağlayabilmek için, e, onlarla bağlantı kurabilmek için e, altlarında sadece birer kelime ya da birer kısa cümle e, olarak göreceksiniz. İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Biliyorum ki birçok kişi melek kartlarını biliyor ama burada tek fark e, direkt soru sorup içsel sezgilerinize e, güvenmeyi ve oradan e, bağlantı kurabilmeyi, e, istediğiniz ışık kartıyla e, uyumlanabilmeyi e, sağlayabiliyorsunuz, hissediyorsunuz. O his kapılarınızın açılması, hani biraz önce dedim ya, hiçbir sembolü yok, konsantrasyon gerekmiyor, hiçbir şey e, için kendinizi zorlamıyorsunuz. E, peki bunlar ne dediğinizde sadece belli bir geçişi sağlamak, kendinizle bağlantı kurmak. Çünkü o kadar çok toplum içerisinde o kadar çok şey yaşıyoruz ve o kadar çok kaos, o kadar çok acı var ki e, onlara kapılıp gitmemek için elinize alıp e, mavi ışık kartlarınızı elinize alıp onlarla bağlantı kurabilmeyi unutmamamız için, hatırlayabilmemiz için e, sadece bizim yanımızda duruyorlar. Çünkü zaten normalde e, ışık varlıkları bizim daima yanımızda ve hayatımızdadır. Sadece e, toplumun getirdiği zorluklar e, onları hissedebilme yeteneğimizi biraz bazen azaltabiliyor. İşte o hislerimizin, üçüncü gözümüzün, e, hayatımızın değişmesine olanak sağlayacak ışık kartlarını e, bu kutu içerisinde de bulabileceksiniz. E, ve yeni dönemin açılımında ve değişimin hazırlanmasında sadece bir süreliğine aracı olacaklar. E, sonrasında e, onlar da e, gerek, ka- kağıtlara gerek kalmadan daha doğrusu bağlantınızı sürekli hale getirmiş olacaksınız ve bu da sizin yaşamınızı ve istediklerinizi e, olması gerektiği şekilde ve olması gerektiği zamanda hayatınıza almanıza e, ortam hazırlayacak, olanak sağlayacak ve değişime hazırlanmış olmanın bir e, anahtarı olacak.